Sevgili ağzım, benimle konuşacakların olmalı. Hep ben seninle konuşacak değilim ya. Aç karnına sigara yakan bir adam güne derdiyle yüzleşerek giriyordur. Ondan kaçarak değil. Bu yüzden bu balkona el değmemiş bir duyguyu böyle karpuz tartar gibi murdar eden insanları bırakarak çıkıyorum. İnsan önce annesini sever. Ve bir insan olarak yalnız annesine güvenirse ilk celsede haklı çıkar. Ve bir Allah olarak yalnız Allah'a güvenirse her celsede haklı çıkar. Aceleye getirilmiş bir cinayetim. Kahpeliğiniz karşısında hüngür hüngür ağladığım çok belli. Merhametimi bana karşı kullanıyorsunuz. Halbuki ben onu kendiniz için kullanın diye size göstermiştim. Ağladığımı gizleyemiyorum diye öldüresiye dövüyorum sizi. Siz de tutup beni hemen öldürüyorsunuz, aşk olsun. Ben sanki öldürmeyi bilmiyor muyum sizi? Siz konuşun ama galip gelmek için arada susun. Siz mutlu mesut yaşayın, benim Allah belamı. Benim Allah belamı yalnız benim için verecek. Size ne yahu? Susarak galip gelenlerin neyi sustuğunu biliyor musunuz? Sahibinden kiralık bu dünya. Baktım ki orada evi olan insanlar kendini kurtulmuş belliyorlar. Yuh! Çıktım dışarı, sokaklar sabahı koşturuyor. Mezarlıklar yine dünyanın en güzel türküsünü tutturmuş. Benim yeryüzünden silinecek sesleri daha duyar duymaz tokatlamışlığım vardır. Her gün yeni bir yokuşu bazı şeyleri tokatlayan avuçlarla seviyorum. Onlar tokatlanmaktan tuhaftır hoşlanıyorlar. Gideceğimi sanıyorlar da ondan. Çıktım, sabah kendine bir çirkinlik beğenmiş. Bana tükür yüzüme diyor. Ben sabahın yüzüne tükürecek bir adam değilim. Beni her Allah'ın günü uyandıran sabaha sonsuz müteşekkirim. Ey sabahı taklit eden çirkinlik! Beni sabahla yalnız bırak, beni yalnız bırak.
Şimdi içtiğim bu sigaranın küllerini rüzgara boşaltabilirim. Sabahı kuşatmanız bizim geceden kalmışlığımızla alakalı. Kuşatılmış bir sabah da yaşanır yine yeni bir sabah gibi. Biz çünkü kaçırdığımız güzellikleri kaza edebiliyoruz. Öyle değil mi?